Arkadaşlar bugün sizinle birlikte çok güzel bir şey yapıyoruz. Bununla tabletimin şeyiyle, tarafıyla, camıyla boyama yapıyoruz. Çok eğlenceli. Siz de deneyebilirsiniz evinizde böyle şeyiniz varsa.
Hem yapıyoruz hem siliyoruz. Sonra tekrar tekrar farklı şeyler yapabiliriz, değil mi?
Evet.
Evet, başlayalım o zaman.
Size baş.
Başlayalım mı? Çok heyecanlıyım. Haydi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım. Önce size dağıtıyoruz.
Resmimizi seçtik, üstüne koyuyoruz. Güzelce çalışmamıza başlayacağız.
Şuraya koyuyoruz.
Haydi bakalım. Gözlerini, kaşlarını, burnu bu şekilde.
Kaldırıyorum arkadaşlar size.